Tam da sevgiyle nefret bir arada olmuyor. Aşkta nefret bir arada oluyor.
Olur, olur, olur.
Vallahi hekim hekim bak hekim karşımızda yani.
Am, olur. Pekala olur. Ambivalans dediğimiz bir durum pekala insan hayatında mümkündür.
Evet tabii.
Mesela bak, zıt duygularla bağlı olduğum bir ebeveyn, diyelim ki baba ya da anne figürüne, ama çocukluktan itibaren, yani bir yönümle seviyorum, o muhtaç olmanın da ötesinde, o başka, o bağımlılığı da aşan, ama bir yanıyla da müthiş bir şekilde nefreti, bir insan nefreti olumsuzu bilinç dışında tutar, sevgiyi bilinçli farkındalığında tutar.
Hmm. Hmm. Bir anda Hmm. Hmm.
Ve bir şekilde diyelim ki bu ambivalan bir çift değerli bağlıysam o nesneye, ki bu diyelim burada baba örneğini verdik, bilinç altından ölmesini isteriz, yok olmasını.
Çift değerli.
Ama bilinç olarak da hmm.
Bilinçli olarak bunu inkar edecek başka savunma mekanizmalarıyla.
Yani biz hepimiz hastayız aslında senin bu anlattığına göre ya.
Kazara, hayır kazara, hayır ambivalans patolojik bir durum zaten. Ama şunu lafı şuraya getireceğim. Mesela uzamış patolojik yas dediğimiz matem şeylerinde doğal bir matem sürecinden daha uzun ve hayatı çok yani derinden bozacak bir yas varsa orada o yas tutulan nesneye ambivalans mutlaka vardır.